Merhaba arkadaşlar. Bugün piyasada çokça bulunan kamp lambalarını inceleyeceğiz. Arızalı bir kamp lambası. Güneş paneli şarj ediyor. Işığı yanıyor, şarj ediyor ama hiçbir hareket yok. Nasıl sökülür, nasıl kullanılır, arızası nedir? Hep birlikte bakalım. Hadi deneyelim.
They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi pil zaten içinde kopmuş sallandığından herhalde. Ama bizim bu pille bir işimiz yok. Bunu daha kullanışlı hale getirmek için içerisine lityum iyon pil koyalım. Lityum iyon pilimizi ilk yuvaya yerleştirmeye çalışalım. Pilimiz yuvasına çok güzel oturdu. Sıkıntımız yok. Ancak bu pili dışarıdan şarj etmek, aynı zamanda da güneş panelinden faydalanmak için şu kartı kullanalım. Şimdi kart bağlantılarını yapıp hem güneş enerjisinden şarj olması hem de dışarıdan şarj olması amacıyla bu kartı pille birlikte montesini gerçekleştirelim. Şimdi arkadaşlar lityum iyon bataryamızı devreye bağlayacağız. Şimdi daha önce söktüğümüz pillerin artısı eksisinin yerleri belliydi. Daha doğrusu kopuktu ama kalıntılarından dolayı bunu ölçebilirsiniz de yerleri belliydi. Şu noktadan ve şu noktadan. Artıyı götürdük. Artısına lityum bataryanın eksi eksisine bağladık. Tamam, şu an enerjimizi aldık. Düğmeye bastığımızda çalışıyor mu? Gayet güzel çalışıyor. Sıkıntı yok. Şu kısmı açtığımızda çalışacak mı? Gördüğünüz gibi bu da çalışıyor. Fişe taktığımızda, iki yüz yirmi fişe taktığımızda bu devre e, nikel kadmiyum pili şarj etmek üzerine kurulmuş. Bizim lityum bataryamızı bu devre bozar. Yani bizim iki yüz yirmi hattını kullanmamamız gerekiyor.
Heh. Şu an tamam. Şu an kapanmıyor. Kapanmamasının sebebi şuradaki parça. Onu keselim. Koruyucu gözlük kullanalım arkadaşlar bu sefer. Şöyle yapmışız.
Arkadaşlar şimdi kamp lambamız cidden güzel bir kamp lambası haline geldi. Lityum iyon pilli. Nikel kadmiyum pilini içerisinden çıkarttık. Çünkü şarj tutuyor, tutmuyor. Bunlar sıkıntılı. Ama bunu bu şekilde komple kampta çok rahat kullanabileceğimiz bir lamba haline geldi. Şimdi bir test edelim. Cidden güzel bir lamba oldu arkadaşlar. Evet, kamp lambamızı daha kullanışlı bir hale getirdik. Hadi denemeye devam edelim.